Ankara'dan, Cumhuriyet'in başkentinden hepinize merhaba. Merhaba Bursa, merhaba Adana, merhaba Polatlı, merhaba, merhaba Gerger, merhaba Gemlik, merhaba Sivas, merhaba Hırvatistan, merhaba Ürdün. Takvim yaprağı 23 Nisan'ı gösteriyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği bayramın 100. yılını kutluyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tarihi bir zaman diliminde kutluyoruz. Evdeyiz, sokakları boşalttık, okulları da. Birbirimize artık uzaktan gülümsüyoruz. Uzak olmamız, uzak kalmamız anlamına gelmiyor. Annem her sabah arkadaşlarıyla WhatsApp'ta çay içiyor, öğrencileriyle yüz yüze geliyor. Ben öğrenmeye, derslerime devam ediyorum. Resim öğretmenimle resim yapıyor, beden eğitimi öğretmenimle ip atlıyorum. Biraz önce terasa çıkıp aynı duygularla ve yüksek sesle İstiklal Marşı'nı söyledik. Şimdi de burada bayram kutlamaya geldik. Evdeyim, güvendeyim, hem de sizlerleyim. Çok büyük bu bayram, hepimize kutlu olsun.